Trap var mı demin değil.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
O kıracağım da atmadım umarım.
You must recover the defuser. The defuser is now secured.
Oh, Glaz'a kakaladım diffuser'ı. <laughs> Açacağım şu duvarı ben şimdi. Burada Legion Ghost'u var. Adam burada. Aynen Frost varmış. Doğru görmüşüm. Allah'ım lütfen lütfen trap olmasın lütfen.
You have dropped the defuser.
Ups. Ananı. Ya kalkan.
Al önündeki trapleri attım bak.
Thank you. What the?
Kamera kontrolü.
Ay nasıl korktum? Lan adam nereye düştü? Ya çok korktum, çok korktum.
Op four eliminated all friendlies.
Adam zıpladım zıpladım. Ay öyle bir dalmışım ki <laughs> altıma sıçtım. İki kere korktum bir de. Kapkanda korktum. Bir de dalmışım, adamın böyle sesini duymaya çalışıyorum. Bom diye böyle Nomad'in şeyine uçtu. Ona ayrı bir... Ela vardı galiba.
Ten seconds before insertion. Five seconds before insertion.
Çok korktum.
Defuse it.
Ya Nomad'in trap'i var, atıyor adamı. Bir yere fırladı o. Göremedim.
Dikkat et, spam peek.
You have located a bomb.
Bunlar yapar.
İki tane mira camı var.
Birini kıracak o.
Kıramadı.
Arabanın tam arkasında biri. Burada. Bir tanesi de kamyon arkası. Nice.
Bire gitti.
Kayıt da kamyon arkasında mı neydi, bir yerdeydi de.
Uzamıştır o.
Burada. Ah. Timing'ine sokayım ya oyun. Kamyon arkasında. Sola geçti galiba. Maestro kamerası var. Kırdım kaydı. Kayıt öldü. Şurada Maestro var.
Maestro'nun şeyi olmasa.
Nice. Helal helal.
Defuser is online and active.
Birbirimizi öldürmüş olalım. Kurdum bu arada.
Op four last stop standing.
Sonuncusu. Sarı merdiven geldi.
Down to one friendly.
Sağında ses.
O da öldü.
Bomb mission successful.
<laughs> Kör olsan da görmeseydi mi? Kör olsaydım bazı güzellikleri de göremeyecektin hayatım ama neyse. Bunu mesela bu sahneyi de göremeyecektin falan. Yani.
İyi değil. Heyecan doruklardaydı. Ya bir M P beş de bu kadar kuvvetli olmaz yakın mesafede. Ayıptır ya. Yazıktır, günahtır. Biri olsa ne olacak sanki. Tutabiliyor da. Faydasız.
Hı hı.
Electronics.
Ben buraya bırakıyorum kızlar.
Hayır,
No longer.
Size bırakın.
hayır. Oy hile. Abi görmeden sıktım.
İyi.
Bir tane daha var orada arkada.
Reporttayım.
<laughs> İnjur. Burada injur. Öldü. Ananı avradı. Oh, atamadım atamadım atamadım. En sağda. Elebay'da. Garaj kapısının sağındaydı. Yap der. Der. Elebay. Bakayım. Gitti galiba. Tamam var mı?
Bilgisayarın arkasına saklanmak ne Allah'ını seversen ya.
One friendly operator remaining.
Sağında bir tane koridor var ya. Ne yapıyor bu? Oyunu mu keşfediyorsun? Ne yapıyorsun? Tadilat mı yapıyorsun?
<laughs>
Duvarları kırıyor. Koridordan gidince sol tarafta ufak bir oda var ya.
Sorma ya.
Oradaki bilgisayardaki iki monitörün arasından bakıyormuş Maestro bana.
Çüş. Of. Yani bir bir şey sanıyor. Tam headshot demiyorsun. Okey ama arkadan gelecek. İnşallah bıçak yer.
All friendlies have been eliminated.
Ya keşke bıçak yemeseydi. Ne eğlenirdik. <laughs> Tipe bak. Daha da.
Ah be, Haşmet de olacaktı şimdi var ya, rahat rahat kazanıyorduk ya. Haşmet.
<laughs>
Buradan Haşmet'e sesleniyorum. Hala online'sın Haşmet.
Öyle öyle. O var.
O şimdi kız peşinde koşuyor. Ya bizim takımdaki Mira'ya sormak istiyorum. Burada Mira'yı ne yapacağım?
Aşağı aldı. Son, son, sandık.
İşte düşün, oyundan bu kadar bir haber.
Evet ya, adam zaten o B B oynayan böyle
Ö- şey Hilal de bana diyor ki ben Silver'ım, benim rankım sıkıntı olur mu?
patates patates.
Tabii oğlum, baksana şu salaklar, Allah'ını seversen yani.
Ay saçma.
Senin rankın mı sıkıntı olacak?
Down to ten seconds.
Allah'ını seversen. Sen iki gömlek daha yukarıda olman lazımdı şu an.
Down to five seconds.
Sarı tarafında var.
A bomb has been located by Op four.
Gerçekten ipten kendini mi sarkıttı?
Çatı var.
Merhaba.
Selam. Allah.
Sattın geldi.
Dikkat et. Ofis çat şeyi. Bu tarafa geçti. Sağa geçti. Koltuk yana.
O Mira camından görüyor beni.
fifteen seconds.
Öbür camda. İn- öldü. Na- helal be.
Hı hı. Evet, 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 evet.
Op four eliminated.
Ulan bir tanesi...
Evet, ondan ondan.
Ha, injurlamışım ben bir tanesini. Ben de niye kill bana gelmedi? Bunu injurlamıştım arkadaki. Helal. Güzeldi. Ben diyorum elli puan aldım. Hayırdır? <laughs> Salakça takılıyor.
Ten seconds remaining.
Wall reinforced.
Five seconds. Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Şu duvarı da kıracağım.
Wall fortified.
Arka kapıyı kapatıyorum. Ah be. Ali'den geçen spawn deniyor.
Şimdi deneme oldu.
I'm reloading.
Bomba attı. Drone deliğinden. Mute'u kırdı.
Thatcher alan olmamış onlardan demek.
Açacaklar. Açıyorlar. He. Benim şu tarafa geçmem lazım. Nice.
Sola açtılar mı?
Şu an sen şey ya, şu Melis trap'in var ya, o birazcık rahatlatıyor.
Oyalar.
Aynen.
Bir tanesi dışarıda.
Sarıdan gelen bir şey olmaz ya. Şey mute bakıyor da.
Orada da var menüsü. Arkada da var menüsü. Burada da var.
Süper. Kralsın süper. Piklemesek iyi de. Adam burada. Ben içeri girerse söylerim, kameradan bakıyorum.
Tamam.
Sen fazla pikleme. Yeter.
Hiç kapalı değil.
Hilal, Hilal bakıyor. Arka taraftan tam iki iki. Şu iki, iki tarafı da gör de Hilal. Ben söylerim.
Fuse büyük ihtimal atacak yukarıdan.
Evet, Fuse son şakasını yapabilir.
Bir de hiç kapalı değil.
Sarı merdivenden drone attı. Birisi sarıdan gelebilir.
Aynen.
Tam, tam tependen atarsa sıkıntı. Senin tarafa geliyor. Biri dışarıda, biri yukarıda. Dayanın yeter. İçeri girecek şimdi.
Ten seconds left.
Peşten atladı.
Oh.
Five seconds left. Op four, last stop standing.
Yok, kuramaz kuramaz.
Tamam, tamam.
You're out of time.
Yay. Ay öldüremedim. Abi o kadar kötü şey oluyor ki. Takılıyor ki fıt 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 de böyle
Güzel aldık burayı, süper.
piksel piksel Anadolu ya, bu ne? İnk.
Kapıyı açtılar mı?
Görmedim şu anda, yukarıda biri var mı? Bakayım.
Ben varım.
Yok, kapı kapalı.
Şöyle.
Var var.
Hop hop hop, benim o.
Çok yanlış bir şey yaptım. Alican.
E, lobi tarafında. İşaretliyorum. İşaretledim.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam.
Op four located a bomb.
Yanlış bir şey vurdum.
Protect it.
Dışarıda. Arka taraftan girecek.
Kesin kesin buradan.
Bir kişi daha var.
Tamam.
Eş.
Kuruyor. Oh, kör oldum.
Bomb defuser located.
Yok mu bir defuse yapma?
Friendly, last operator standing.
Hadi. Bir tane
Op four, last
Gelebilir.
daha var.
operator standing. Bomb defusing device disabled.
G G. Hadi bakayım. Ne, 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 ne. dokuz kill mi? Yay. <laughs> Ben seni değil mi?
Güzel taradı ama. <laughs> Öldürene kadar taradı bu arada. <laughs> Benim, benim diyorum hala var.
Hayır dedim ya bir de. Yukarıda biri var mı dedim. Var dedi. Ondan sonra o senmişsin meğersem. Seni tanıdım. Puana bakar mısın? iki bin altı yüz altmış altı.
Ben bağırıyorum. Benim, benim.